Star Wars haftasının son videosuna hoş geldiniz. Kapanış videosunu bir art serisiyle yapacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, daha önce de Iron Man'in art serisi setini, yani mozaik setini yapmıştık. Bugün ise üç mozaik setini, üç Star Wars mozaik setini birleştirip Darth Vader yapacağız. Peki bu kötüler kötüsü Darth Vader kimdir? Kısaca anlatayım. Darth Vader sinema tarihinin en kötü üçüncü karakteridir arkadaşlar. Darth Vader Star Wars filmlerinin üçüncüsünde, dördüncüsünde, beşincisinde ve altıncısında yer alır. Ama aslında olay tam olarak öyle değildir. Olay çok daha başka. Olayın bir felsefesi var. Aslında neredeyse bütün filmler Darth Vader üzerine kuruludur. Darth Vader yarı mekanik, yarı insan bir Sith Lord'dur. Gücün kötü yüzünü yansıtan bir karakterdir. Galaktik İmparatorluğun yöneticisi Palpatine'in, yani Darth Sidious'un üçüncü çırağıdır. Eski adı ise Anakin Skywalker'dır. Başa dönecek olursak Anakin önce Obi-Wan Kenobi tarafından eğitilip Jedi olmuştur. Yani iyilerin tarafındadır. Daha sonra ise Palpatine sayesinde gücün karanlık tarafına geçmiştir. Tabi geçiş sebepleri de yok değil açıkçası. Karanlık tarafa geçince de ismi Anakin Skywalker'dan Darth Vader olarak değişmiştir. Aslında daha çok detay anlatırım arkadaşlar ama anlatmak istemiyorum. Spoiler gibi olmasın size. Filmleri izleyin. Filmlerin felsefesi güzel. Evet, setimize gelecek olursak. Setimiz otuz bir iki yüz kodlu Sith. Bu set arkadaşlar Lego'nun hem Art serisinde hem de Star Wars serisine dahil. Bu set ile istersek Darth Maul, istersek Kylo Ren, istersek de Darth Vader'ın portrelerini yapabiliyoruz. Toplam üç bin dört yüz altı parça. Ama bugün biz üç seti birleştirip kocaman bir Ultimate Darth Vader portresi yapacağız. O zaman güç gerçekten bizimle olsun çünkü uzun sürecek. Paketin ön yüzünde büyük bir Darth Vader portresi tanıtılmış. Alt tarafta ise Kylo Ren ve Darth Maul'un yine portrelerini küçük fotoğraflar şeklinde koymuşlar. üç bin dört yüz altı parça ve on sekiz yaşından yukarıya önerildiği yazıyor. Burada ise içerisinden bir soundtrack'in çıktığını söylüyorlar.
Arkasını çevirecek olursak kutunun arkasında farklı olarak söylenen tek şey modelimiz bittiğinde kırk santime kırk santim boyutlarında olacağı. Onun harici ekstra faydalı bir bilgiye yer verilmemiş. O zaman vakit kaybetmeden paketimizi açıyorum. Paketi açtım arkadaşlar. Burada yapım kılavuzumuz çıkıyor. Burada ise kullanacağımız birebirlik mozaik parçalar var. Yapım kılavuzunun altında ise çerçevemiz için gerekli olan parçalar çıkıyor arkadaşlar. Onu da koyuyorum kenara. Burada ise dokuz adet parçalarımızı koyacağımız taban plate'leri çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir kutudan bunlar çıkıyor. Şimdi biz üç kutu açacağız. Yani bu parçaları üç ile çarpın. Evet arkadaşlar, Ultimate Darth Vader'ı bu parçalardan oluşturacağız. Yapım kılavuzu yüz on altı sayfa ve size şu kadar yapım aşamasından oluşuyor diyemeyeceğim. Çünkü yapabileceğimiz üç portre var ve hepsi yapım kılavuzunda gösterilmiş. Sadece Ultimate Darth Vader'ı web'ten açarak yapacağız. Yapım kılavuzumuzu açtığımızda tasarımcılar hakkında bilgi verilmiş. Star Wars'un Lego setlerinin bin dokuz yüz doksan dokuzdan iki bin yirmiye kadar ne durumlara geldiğini gösteren bir kronolojik fotoğrafa yer vermişler. Daha sonra öncelikle Darth Maul tanıtılmış. Daha sonra Darth Vader tanıtılmış. En sonda ise Kylo Ren tanıtılmış ve setin içerisinden bir soundtrack'in çıktığını, bununla beraber bu seti yapabileceğimizi söylüyorlar. Ve yapım aşamalarına geçilmiş. on yedinci sayfada Darth Maul, kırk üçüncü sayfada Darth Vader, altmış dokuzuncu sayfada da Kylo Ren'in yapım aşamaları mevcut. O zaman haydi başlayalım.
Ve nihayet bitti. Yapım aşamaları tamı tamına on saat sürdü arkadaşlar. Parmağımın ucunu ve şu eklemimi şu anda hissetmiyorum. Ayrıca neredeyse de gözleri kaybediyordum. Eğer tek set olarak yapsaydık kırk santime kırk santim olacaktı ve iki bin üç yüz dört parçadan oluşacaktı. Ama üç seti birleştirerek yaptığım için tamı tamına yüz on altı santim yüksekliğinde. Eni ise hala kırk santim. Şu anda içerisinde yedi binden fazla parça var. Yani kısaca söylemek gerekirse yapmış olduğum en büyük üçüncü set olmuş oldu. Ama sonuca gelecek olursak, iyi ki de böyle yapmışım. Gerçekten çok güzel. Darth Vader ışın kılıcıyla beraber muazzam gözüküyor. Işın kılıcı resmen ledliymiş gibi parlıyor. yüz on altı santimlik yüksekliğiyle de duvarda harika duracak. üç seti birleştirdiğimizde mukavemeti azalır diye düşünmüştüm. Ama şu anda sadece bir sandalyenin üstünde durmasına rağmen yine de dik durabiliyor. Yani düşündüğüm gibi sağlamlığı azalmadı. Tam tersine olabildiğince sağlam. Modeli yapınca en çok kılıcın renk geçişleri ve kılıcın kaska yansıdığı yerlerdeki kırmızılık beni cezbetti. Evet, son söze gelirsek, Darth Vader'ın mozaik setini de kendisi gibi görkemli yaptığım için mutluyum. Renk kombinasyonları muhteşem. Iron Man'den çok daha güzel oldu bence. Ama tabii bu görkemli seti yapmanın da maliyeti yüksek arkadaşlar. Ben üç seti toplam yaklaşık iki bin dört yüz T L'ye almıştım. Ama şu anda zam geldiği için üçünü toplam üç bin altı yüz T L'ye alabiliyorsunuz. Bu da gerçekten bir mozaik seti için çok pahalı. İyi ki zamanında almışım dedim açıkçası. Bu odada değil ama Lego şehri odasında veya koridorda duvara asacağım. O zaman güç sizinle olsun. Nasıl? Benzedik mi? Bir tek ışın kılıcım eksik vallahi. Bir tek kılıcım eksik ha. Şöyle bir ışın kılıcım olsaydı da ben de savursaydım. Nasıl, benziyoruz mu? Nasıl, benzedik mi?
Ben de neşterimi tutsam acaba? Benim de neşterim var. Şöyle tutayım bari. Şu anda Darth Vader'ın neden bu kadar kötü olduğunu çok iyi anlayabiliyorum. Bu kaskın içerisinde durmak mümkün değil. Çok sıcak, insan terliyor. Ben bu kaskı bir çıkarayım.